Şeyi uzak kısaltacağım. Voting ha, neydi?
Şeyi e, bota bekleme süresini.
Eyvallah Mustafa ya.
O Eso'yu öldürmem lazım.
Allah Allah.
Nerede
Alo.
Ee, ya İlkan kesti bunu ya da e, diğeri kimdi ya? İlkan ya İlkan.
Ben kesmedim abi. Ben gittim.
Abi Info ver amına koyayım. Kim kesti demiyoruz.
Harbiden ya.
Allah Allah.
O ikide buldum.
Hepimiz-
O ikide buldum.
Ben duyamadım, özür dilerim.
En sağda en sağda görev yapıyordum. O ikiye girdim. İlkan O ikiden en sağa doğru geliyordu.
Ben o ikiye girmedim.
Kanka sabahtan beri İlkan'la beraberim. Görev yapıyor çocuk.
Harbiden ya.
Boş yapma ya.
Ee, ben Cansu'ylaydım abi.
Pilot odasındaki görevimi de söyleyeyim istiyorsan ortaya götürdüm o yuvarlağı.
Can- admin'e
Tam dart gibi var ya, onu ortaya götürdüm, onu yaptım. İsmet bunu yapıp sen bulmuş olamaz mısın birader?
Yok olamam. Yanımda biri vardı çünkü en sağda.
Kim vardı?
Ben görmedim kimseyi yanında.
Onu hatırlamıyorum işte. Biri vardı.
Tamam o, o zaman İsmet'in yanında olan kişi konuşsun abi ben vardım diye.
En sağda kim vardı?
E hadi abi. Kim vardı
Abi kimse yok muydu İsmet'in yanında?
Yok.
Emre ile Emre Emre ile ben görev yaptığımı gördüm. Ben de Emre'nin görev yaptığını gördüm. Beraber adam
Biz de, biz de Eso'yla Security Room'un yukarısında karşılaştık.
Aynen.
Bir sorun var. Bir sorun var. İlkan upload'unu yaptın mı?
Efendim? Yaptım abi, yemin ederim.
O kadar hızlı upload yapmış olma ihtimali yok
Upload yaptım.
Hayır hayır upload değil.
ama senin.
Download yaptım. Üste aşağı indim. Sonra o işte dedim ya-
Lan download'la upload'un süresi aynı yavşak.
Hayır hayır.
Tamam işte, upload-
İndirmeden, indirmeden yükleyemez Efe.
Evet, evet.
Niye şey bizim bizim
İnternet hızlıdır abi.
Abi şu İlkan'ı asın.
bizim uzay mekiğinin da upload'u düşük müymüş amına koyayım?
Abi- Abi bir şey söyleyeceğim. Ben uzay mekiğinde o şey kokpit tarafında zaten o görevi yapmadım.
Nasıl ya?
Kafeteryadaki download'ı yaptım. Upload'u daha yapmadım.
Ama Sen en sağda görev
yirmi saniye kaldı.
Abi, İzmir şu an
yapmadın bile. Yalan söyleme.
Dur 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 dur.
İlkan temiz. İlkan temiz, boş yapmayın.
Dur.
Hızlı söyle Semih.
Kafeteryada, kafeteryada upload'da ben vardım. Orada yoktu o.
Ben oy
Oğlum ben ilk yaptım zaten. O
İlkan'a oy verenler var.
Ben de- ben de ilk yaptım.
Gerçekten komik veriyorsanız.
Şey, ben oy veremiyorum da ekran dondu.
Tam geçti zaten saniye.
Haberiniz olsun.
Kim verdi İlkan'a oy?
Siyahla kırmızı.
İzmet'le Esoy.
Ben verdim.
Siz harbiden bravo size ya.
Emre sen körsün. Yorum yapma lütfen.
Emre sen sen niye bu kadar koruyorsun İlkan'ı?
<laughs> Komedi çocuklar.
Aa, ölüyü tekrar mı buldun?
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Nerede buldun?
Aa,
Sena evet.
Mert tekrar bulmuş ya.
Abi ne oluyor?
Niye? ben de baklandı herhalde.
Yok yok, sorun yok.
Ben de dur, dondu ya daha demin.
Ha.
Bu arada Emre abi.
Aynı body'yi mi buldunuz?
İlk upload'unu yaptığını anladım, ben senden eminim şu an.
Bu arada- Abi ilk temiz bu arada.
Bu arada-
Upload'u şimdi yaptım admin odasında.
Bu arada Ca- Cansu benim safe olduğumu kanıtlayabilir. Kendisi benim e, o imha ettiğimi gördü.
Evet, oksijen odasındaydım.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet, sabotajı
Imposterlar sabotajları bozabiliyor bu arada. haberiniz olsun da.
Aynen abi, çok saçma.
Ha, ondan haberiniz olsun, ona göre oynayın.
Yok benim şey yaptığımı gördü falan.
Yani-
İlkan upload'ını yaptı bu arada.
Teşekkürler Haydar, çok sağ ol.
Asacağız seni İlkan, asacağız. Bekle sen.
üç kişi bak, şu an üç kişiyiz bak, üç kişiyiz.
İsmet sen harbiden beyinsizsin ya.
Alo.
Evet.
Evet Semih'ciğim.
Elektrik odasında double kill yapmış biri. Ya da iki kişi.
Oo.
Ve önünden Sena geçiyordu.
Ben
Bir, bir kişi double kill yapamaz oğlum. Kill cooldown diye bir şey var.
İki, iki kişi dedi. İki kişi.
İki kişi yaptı işte.
İki kişi işte double kill yaptı.
Ben
Oksijende mi oldu bu?
Elektrikte oldu.
Elektrikte oldu.
Ve Sena oradan geçiyordu.
Ben oradan geçtim de reaktöre gidiyordum oradan.
Cansu sen nereden geliyordun?
Bir şey söyleyeceğim. Ee, muhtemelen o zaman vent kullanımı var. Ee, alakasız bir yerde gördüğünüz birisi oldu mu?
Evet, evet.
Alakasız bir durumda mesela.
Cansu. Cansu.
Ne yapıyordu?
Kanka oksijene giriyordu. Oksijende de hiçbir şey yoktu yani. Sadece
Oksijende değilim ben. Admin orası odası.
Ee?
Kart kaydırma görevini yaptım. Ben girerken de sen çıkıyordun işte.
Peki Emre, sen Cansu'nun oraya gel geliş şeklini falan gördün mü?
abi.
Ya var mı alakasız olan birisi, onu soruyorum.
Yürüyerek, Yürüyerek girdi, problem yok.
E tamam, vent'ten gelmemiş işte. Vent kullanımını sorgulamaya çalışıyorum şu anda.
Başka bir odaya vent'ten girip oraya yürümüş olamaz mı kanka?
Olabilir bu arada da yani sen neticede yürüyerek girdiğini gördüysen e, yürüyerek girme, girdiği dışında herhangi anti bir infomuz yok bununla ilgili. Anladın mı?
Yani tamam sen anladım. Sen benim e, şu, şu an temiz olduğum farkında. Bu arada İsmet de mal. İlkan'a laf attı etti. İlkan öldü İsmet'le beraber. Baya komik yani bu ikisinin ölmesi.
Sen ne dedin Efe?
Efendim?
İlkan'ı ben İlkan'ı kim destekledi onu merak ediyorum.
Ben nerede miydim?
Biri İlkan'ı desteklemişti.
Evet.
Ama ben
Esra verdi. Ben e, Med, ben ben Medbay'deydim.
Ben
Kimle beraber?
Kimseyle beraber Medbay'den çıktıktan sonra zaten kafeteryanın ortasına geldim. Kafeteryanın ortasına geldiğimde Weapon'a geçecektim. Weapon'a geçerken e, bastılar Dead Body Report'u da.
Bitiyor bu arada.
Bence de atıyor. Medbay'e ventlemedin de malum.
Aynen aynen. Vent be, Vent be, Vent var.
E, elektrikten ventleniyor oraya.
Efendim?
Ben Esra ablaylaydım full. Full Esra ablaylaydım.
Ne alaka abi? Medbay'e ventleniyor diye, Medbay'e ventleniyor diye ben sadece Medbay'e ventle mi gitmiş oluyorum?
Tamam, tamam.
O zaman Admin Room'u da ventli.
Tamam, ne görevin vardı peki?
E, Oradaki şey e, tüp doldurma görevini yapıyordum. İkincisine gittim bir dakika sonra kontrol etmek için.
Tamam abi.
Ölüler görevi yapsın.
Yes.
Abi adminde buldum.
Abi
Nerede?
Adminde Admin.
Efe, Efe abi, Efe abiyle gidiyordu Cansu en son. Öyle gördüm.
Alakasız, Cansu'yla ben hiç beraber olmadık bu el boyunca.
Nasıl ya? Oks- oksijen odasının oradaydınız en son beraber.
Admindeydim. Ee,
Abi ben e, öncelikle ben admin room'daydım.
oksijen
Beraber çıktınız adminde.
Oksijen sabotajını düzelttim.
Admin, pardon oksijen tamam işte adminden beraber çıktınız.
Admin'den nereye beraber çıktık abi? Ben Cansu'yla değildim burada. Bu oyun yani bu geçen discussion'dan bu discussion'a kadar ben hiç Cansu'yla olmadım.
Tamam o zaman. Ben yanlış görmüşüm.
Hiç olmadım. Hatta benim yanımda yanlış hatırlamıyorsam Esoy vardı. Esoy beni gördü, pardon yanımda değildi. Admin room'da ee, şey sol tarafında kart çekmenin karşısında hangi odada kaç kişi olduğunu kontrol ediyordum.
adminle Sena'yla senin girdiğini gördüm ben.
Tamam.
Ee, şey, beni de Semih gördü zaten.
Bu arada biz Sena'yla da biz Sena'yla da e, şey tarafından, navigation tarafından beraber e, aşağılara kadar indik.
Bende de infoması var.
Yani bayağı bir Sena'yla aşağı yukarı on beş yirmi saniye falan beraber yürüdük. Sena'dan da kill çıkmadı.
Ee, bende de info var.
Benim ekranım donmuş.
Sena'nın ekranı donmuş. Heh, onu söyleyeyim.
Ben
Şey, şu an seçemiyorum bir şey yani, haberiniz olsun.
ben Cansu'yla beraber elektrikteydim. Sonra sabotaj oldu. Ben oksijene gittim. Cansu da admin'e gitti. Oralarda Haydar dolaşıyordu.
Hatta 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 e, Haydar'la Semih mi vardı ben oksijeni çözerken yanımda? Oksijende beraberdik biz Haydar'la Semih'le.
Evet evet gördüm.
Hatta admin room'daki oksijeni çözerken sonra hatta admin room'daki oksijeni çözdükten sonra aşağıda admin room'un kart çekmenin karşısında kaç kişinin olduğu yerde oraya bakıyordum ben. Hatta üç kişi admin'deydik, bir kişi kafeteryadaydı.
Emre,
Ondan sonra aşağıdan yukarıya doğru Haydar çıktı. O kadar. Yani info bu.
Emre sen nerelerdeydin? Seni göremedik böyle.
Kanka e, süre geçti.
Aa, süre geçti.
E, ben diğer tur konuşurum.
Bekleriz.
Oy veremedim.
Emre şu an var ya tam suç atmalık. Birini öldürüp ben Emre'ye reportlayıp suç atsam ya. Alayım mı lan o riski? Direkt iki kill alsak da bitiyor aslında ama.
Buyur abi.
Evet.
Ee, infom yok ama birini öldürmemiz gerek. Çünkü iki tane imposter yaşıyorsa iki kill alırlarsa biz kaybettik.
Evet, kimseyi asmadık herhalde.
E peki Semih sen impostersan ne yapacağız abi?
O zaman ben yenilmiş sayılırım. O zaman ben düğmeye basmazdım ki. Öldürürdüm birinizi, yenerdim.
Abi görev falan var mı bunun dışında?
Hayır, şu an iki tane şu an iki tane imposter olduğunu nereden çıkartıyorsun onu anlamadım. Belki astık bir tanesini.
Biz kimseyi asmadık ki. Astık mı? Yok, asmadık kimseyi biz.
Hiç kimseyi asmadıysak iki tane var.
Asmadık.
Doğru söylüyor, evet. Şu an birini asmak gerekiyor o zaman.
Kime asıyoruz? Şerifimi.
Ya bence şu an geçen elden sonra Emre bak geç,
Ben...
Bence
bir sonraki el konuşurum dedi. Hala hiçbir şey söylemeden I voted dedi şu anda.
Evet konuşuyorum. Konuşuyorum.
Ben Emre'ye veriyorum.
E, sen, seni votladım. Tamam ver ver. Seni votladım ben de. Az önce çocuk söyledi.
ben de onu atlayacağım.
Beni votlayın arkadaşlar.
Durun ya.
Evet.
Sıkıntı yok. Ben bir konuşayım.
Durun durun.
Ben bir konuşayım.
Konuş.
Şimdi Semih az önce bir, şimdi bir emergency call yaptı. Konuşuyor. Efe işte nereden bileceğiz bilmem ne yaptı. Semih gayet mantıklı bir şey söyledi. Kill alırım falan. Efe orada bir saçmaladı. Ben direkt Efe'ye oy verdim. Ben bu oyunu tam ben bu oyunu ben bu oyunu tam öğrenememiş olabilirim ama ben seni
Sen ben mi saçmaladım? Sen ya bağırarak oynama şu oyunu. Bağırma amına koyayım ya. Sesini yükseltince kazanmış olmuyorsun amına koyayım.
ben bu oyunu tam ben bu oyunu öğrenememiş olabilirim.
Efe sen ne bağırıyorsun?
Ben bu oyunu öğrenememiş olabilirim ama seni tanıyorum.
Abi bağırıyor, konuşamıyorum.
Ya kanka konuşmayayım kanka ben.
Kanka konuş ama geçen el zaten bir sonraki el başladığında ben konuşacağım dedin.
Tamam benim şimdi...
Semih emergency, emergency call'a bastı. Hiçbir şey söylemedin. Direkt vote yapıyorsun.
Kanka
Kendini geçen elden sonra nerede olduğunu bile açıklamadın. Ben bir sonraki el konuşacağım. Cart curt dedin. Bir sonraki el başladı.
tamam süre verecek mi bana?
Tamam al konuş kanka.
Tamam e, bağırmamın sebebi sürem yok.
Anlat nerede olduğunu.
yirmi üç saniyem var amına koyayım.
Anlat tamam.
Konuştun konuştun. Kanka ben az önce sen böyle bir konuşma yaptı ya Semih. Emergency call yaptı. Sen böyle boş yapınca bence ben bu oyunu oynama, oynamayı tam bil...
Kanka geçen el nerede olduğunu anlatır mısın?
E kanka tamam ben bağırmayayım tamam oylayın ya.
Geçen el, hayır geçen el nerede olduğunu anlatır mısın?
Oylayın oylayın. Oylayın kanka.
Bağırmaktan
Bağırmakla lafı kesmenin ne farkı var ki amına koyayım?
Lan Haydar, Haydar'a verin, Haydar'a verin.
Ya yanlış yaptım.
Abi nerede nerede olduğunu
Ne alakası var ya?
Yanlış yaptım.
Aa, <laughs> yanlış mı?
Ben
Peki abi.
ben bu kadar büyük bir saçmalık görmedim hayatımda. Bu kadar büyük bir saçmalık görmedim hayatımda. Oynadığınız oyunu sikeyim sizin. Adam nerede olduğunu söylemiyor amına koyayım. Ya yarrağımı okudu Emre.
Bir hastası amına koyayım. Oğlum sizi banlarım deseydin ya amına koyayım. Efe.
Yürü lan. Yürü yürü yürü. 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 Size bir şey söyleyeyim mi? Ben şurayı kilitlediğim anda ventlenip buraya öldürüp geri ventlense öf.
Sena kim?
Sena işte X X X.
Ha. Sen şimdi sabotaj yapamıyor musun?
Yapıyorum. Sena buralarda durma. Gördü gördü.
Abi Sena gözümün önünde öldürdü.
Ve abi e, benim gözümün önünde bir kill alındı.
Sena öldürdü gözümün önünde.
İnanılmazdı.
Esra Rizeli mi lan?
<laughs> Sena ya.
Bilmiyorum.
<laughs> İnanılmaz bir şey.
Eee Hak, e, Mealtun Prime ile üçüncü ayını kutlamış. üçüncü ayın kutlu olsun. Nice güzel aylarına. Harry Osborne kademe bir ile beşinci ayını kutlamış. Selam iyi yayınlar demiş. Harry beşinci ayın kutlu olsun. Nice güzel aylarına. Hakan K, B C İstanbul Fame Monster sıfır bir Arda iki yüz seksen dört Prime ile abone olmuşlar. Hoş geldiniz aramıza. Kerem Koral Prime ile dördüncü ayını kutlamış. dört ay mı demiş. dördüncü ayı kutlu olsun Kerem. Nice güzel aylarına.